Sence aşkın en zirve anı, böyle en tepe noktası o an. Niye kırıtmaya başladın daha bitmeden? Ne geldi aklına?
Bel altı vuracak arkadaşlar, çok net.
Ne, ne geldi? Aklına ne, ne geldi?
Evet, en zirve noktasında aşkın en zirvesi.
Evet, o an ne? Anne. Aa.
Ha.
Keşke annenle baban geldi.
Yani <clears throat> o gece.
O gece.
Balayı. Hadi balayı gecesi.
Bunu aklında tut. Şimdi e, bile ve isteye bir şey yaptım. Hemen oradan uyarı veriyorsunuz. Niye iyi yapıyorum? Şurada iki güzel varız. Bir de iki tane asıl güzellerimiz var. Bir güzel daha çağırmak içimden gelmiyor çünkü çok güzel. Ya şurada bir saltanat süreyim dedim beş dakika fazla. Tamam çağır. Yok çok. Bak, gülme oradan. Hepimizin çok sevdiği bir isim bu gece konuğumuz ama gerçekten çok güzel olduğu için biraz sona saklayayım dedim. Sevgili Burcu Esmersoy bu gece bizimle. Bravo.
Hoş geldin.
Ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bak.
Bravo! Bravo! Bravo!
Hayırlı uğurlu olsun yeni sezonunuz, yeni kanalınız.
Teşekkür ederiz efendim. Gel seni yiyecekler yoksa gel gel. Gel. Beni de sinirlendiriyorlar.
Ben yerime geldim canım.
Seni böyle alacağım arkadaşım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
Harikayım ya. Burada yani kötü olmak imkansız zaten şöyle.
Süpersin. Ben şöyle geçeyim,
Bir
Teşekkürler.
seyircilerle arana girmeyeyim. Aşka inanıyor musun?
Tabii ki. Aşkla yaşıyorum.
Tabii ki. Değil mi?
Merhaba.
Aynen.
<laughs> İlker de aşka inanıyor.
İlker bir anda inanmaya başladı gerçekten ama.
Bak görüyor musun? <laughs> Merhaba.
Biz de aynı takımdayız.
Oturacağım.
Oturuş ama oturuş değişti.
Hepimiz.
İşte sırf bu yüzden Burcu'yu geç çağırdım.
Vahiy geldi.
Hepiniz kırıtmaya başladınız.
Yok be.
Ah hepiniz.
Yo.
Fazla kırıtan çentik yer. Aa vallahi.
Ondan değil canım.
Ama burası kırı tabii, burası aşk tarafı.
Ay ne demek o ya?
Burcu.
Aa, aa.
Evet, biz de inanıyoruz.
Hayır.